Değerli dostlar, hepinize sağlıklı günler diliyorum. Bugün son dönemde medyaya bomba gibi düşen bir haberi konuşmak istiyorum. Aralıklı oruç ya da İngilizce ismiyle intermittentfasting kalp hastalığı riskini arttırıyor mu? Evet, bununla ilgili bir haber çıktı ve e, geniş ölçüde bir tepki aldı. Haber şu: on yedi yıl boyunca günde iki öğün beslenenlerde, yani hani sekiz on altı, sekiz saat beslen, on altı saat aç kal. Yani intermittentfasting dediğimiz aralıklı oruç yapanlarda on yedi yıl takip etmişler ve neyi görmüşler biliyor musunuz? Bu kişilerde on iki on altı saat beslenenlere göre kalp hastalıklarından ölüm oranı yüzde doksan daha fazla. Çok şaşırtıcı gerçekten, neredeyse iki katı. Bununla yetinmemişler, on saate yirmi dörde bakmışlar. Yani on saat ye on dört saat aç kal. Bu da farklı bir aralıklı oruç türevi. Bunda da yine kalp hastalıklarından ölüm oranı bakıldığında yüzde altmışlara varan oranda fazla. Şimdi böyle olunca herkes düşünmeye, konuşmaya başladı. Ya gerçekten biz aralıklı oruç doğru mu yapıyoruz, yanlış mı yapıyoruz? Gerçekten hani aralıklı orucu ben de tercih ettiğim bir diyet yöntemi. Şöyle söyleyeyim, bu çalışmayı şu anda açıklayan Amerikan Kalp Cemiyeti üç yıl önce iki bin yirmi bir yılında da aralıklı orucun faydaları ile ilgili bir yazı <laughs> yayınlamıştı. O dönemde de diyordu ki aralıklı oruç gerçekten kalp üzerinde faydalı olabilir. Tabii şu var. Şu ana kadar yapılan aralıklı oruçla ilgili çalışmalar hep kısa süreli. Genelde altı ay bir yıl içerisinde ve daha çok aralıklı orucu hani kilo verme yöntemi olarak tercih ediyorduk. Ve aralıklı oruç yapanlarda biz şu, şunu fark ediyorduk. Hani kilo vermeyle beraber gerçekten tansiyon değerlerinde düşüş, nabızlarda düşüş, şeker oranında düzelme gibi gerçekten faydalı etkileri vardı. Peki ne oldu da bu uzun sürelik çalışmada kalp hastalıkları ile ilgili risk yüksek çıktı? Tabii şu var, bu çalışmayı yapan kişiler sadece buldukları bu sonuçları özet olarak Amerikan Kalp Cemiyeti'ne göndermişler. Yani biz şu anda çalışmanın içeriğini vesaire bilmiyoruz. Tabii şu var, diğer nokta, hani kişilerle birebir konuşmuşlar ama bu kişiler nasıl besleniyor? Hani beslenmeleri gerçekten sağlıklı mı, değil mi? Ne şekilde besleniyorlar? Onlar da bilmiyor. Onları hepsini göreceğiz ama olay şu. Çalışmaya yirmi bin kişi katılmış. Yani yirmi bin kişi katıldığı için gerçekten dikkate almak lazım. Peki biz şu anda ne yapacağız? Aralıklı oruç yapanları hemen bırakalım mı, bırakmayalım mı? Şöyle söyleyeyim, bence hemen paniğe kapılmaya gerek yok. Bir kez aralıklı orucu doğru bir şekilde uyguluyor muyuz? Bu önemli nokta. Gerçekten hani bu çalışmayla ilgili yorum yapan kişilerin büyük bir kısmının üzerinde durduğu olay kahvaltı. Yani kahvaltının gerçekten iyi olması lazım. Gerçekten sağlıklı ve güçlü bir kahvaltı yapıyor musunuz? Yani bunu mutlaka sorgulamak lazım. Yani gerçekten bir sabah uyandığımızda iki saat içerisinde eğer özellikle de aralıklı oruç iki öğün besleniyorsak iyi bir kahvaltı yapmamız lazım. Bir.
Kahvaltımızı yaptık iyi bir şekilde. Genelde iyi bir şekilde kahvaltı yaptığımızda öğle yemeğine, ara öğünlere çok ihtiyaç kalmıyor ve biz aralıklı oruçta ne yapıyorduk? Akşam yemeğini genelde beş altı civarında yiyorduk. beş altı civarında yedik. Genelde ben takip ettiğim hastalarda, danışanlarda olsun altıdan sonra hani bir şey yememeye gayret gösterin diyorum ama bazı kişilerde özellikle gece saatlerinde midede çok kazınmalar vesaire olabiliyor. Bunlara ben küçük sağlıklı atıştırmalıklar önerebiliyorum. Yani çok da rigid davranmıyorum. Ne olabilir? Yoğurt olabilir, kefir olabilir, cacık olabilir, meyve olabilir, kuru meyve olabilir, kuru yemiş olabilir. Yani tabii bunların hepsini uykudan iki saat önceye koymak şartıyla. Yani siz aralıklı orucu uygularken hani başarılı bir şekilde uyguluyorsanız ben çok da büyük bir risk oluşacağını düşünmüyorum. Tabii çok da rigid olmamak lazım ama buradaki en önemli noktalardan bir tanesi şu. Biliyorsunuz kalp hastalıklarında tek risk faktörü diyet değildir. Yani siz aralıklı orucu yapıyorsunuz ama diğer taraftan kilonuz fazla, sedanter yaşamınız var, hareket etmiyorsunuz, zararlı alışkanlıklarınız var, çok stres yüklüsünüz, uykularınız düzensiz vesaire. Bir sürü risk faktörü var. Hepsini bu aralıklı oruca yüklememek lazım. Tabii bu çalışma tam olarak açıklandığında ben tekrardan size bilgi vereceğim ama şunu bilin ki kalp hastalıklarının risk faktörleri çok fazladır. Genetik yatkınlık, beslenme şeklimiz, hareketimiz bakıldığında, sigara, alkol tüketimi, stres yükümüz olsun, uyku düzenimiz olsun, günlük su içimleri olsun. Onun dışında sahip olduğumuz hastalıklar işte şekerdir, kolesteroldür, tansiyondur vesaire, kronik hastalıklar vesaire, romatizmal hastalıklar. Bunlar hepsi kalp hastalıklarını etkiliyor. Yani kalp krizi risklerini arttırabiliyor. Şu anda Amerikan Kalp Cemiyeti'nin açıkladığı çalışmada da sadece kişilerle e, görüşme sonrası, yani bunların hiçbir tanesi şu anda henüz açıklanmadı. İşte aralıklı oruç yapıyor musun? Yapıyorsun. Ne kadar süre? Çok uzun süre yapanlarda böyle bir şey saptanmış. Bunu gerçekten ben dikkate alıyorum ama diyorum ki paniğe kapılmayın. Eğer kafanızda soru işareti varsa, özellikle aralıklı oruç yapanlar için söylüyorum, mutlaka sizi takip eden hekiminize danışın diyorum. Paniğe yer yok. Şu anda sağlıklı yaşamaya devam. Bu bahsettiğim şu anda piyasaya bomba gibi düşen haberle ilgili de çalışma net olarak yayınlandığında onunla da ilgili ben ayrıntılı bilgi tekrardan size sunacağım diyorum. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.